Evet, hal konusunu böylece bitirmiş olduk. Sıradaki konumuz vasıl ve katı hemzeleri. Hemze-i vasıl daha önce de hani konuların arasında geçiyordu. Vasıl geçilen hemze, katı ne olursa olsun okunan hemze manasında. Evet, hemze-i vasıl kelime başında bulunur. Yalnız yazıldığı zaman okunur, yani başta geldiği zaman okunur. Ama başka kelimeden sonra geldiğinde orada yazılsa bile okunmadan arkadaşlar ne yapılır? Geçilir. İşte bu hemzeye, geçilen hemzeye, elif veya hemzeye, hemzeyi vasıl denilir. Hemze-i vasıl niye geçiliyor? Çünkü kelimenin kök harfi değil. Yani asıl harflerinden değil. Zait. Zait yani fazla da sonradan hani bir şekilde gelmiş.
İlave edilmiş.
Efendim üstelik bir başka ayraç da şudur. Bakın şapka olmaz vasıl hemzesinin başında. Yani E, I, Ü derken küçük hemze hani böyle şapkalı hemze olmaz. Nasıl? Düz hareke. Düz elifin üzerinde hareke. E, I, Ü mesela bu şekilde yazılır. Kendisinden sonra gelen harf nasıl olur? Sakin olur. Sakin neydi?
Cizimli.
Cizimli olmuş olur. Özetle mesela bunu örneklerde daha rahat anlayabiliriz. Bakalım İbnuhu, onun oğlu mesela diyeceğiz. Bakın bunun başına bir V gelmiş olsa buradaki i iptal. Nasıl okunur? Vebnuhu.
Vebnühü.
İbnuhu değil, vebnuhu. Vasıl hemzesi yazılsa bile okunmaz. Önceki kelimenin harekesi neyse onunla geçiş yapılır. Mesela imraatuhu, onun kadını derken vemraatuhu ve imraatuhu tarzında değil de vemraatuhu, vasıl yani geçilen hemze.
Vemra'etü.
Mesela raca'a yerci'u, emir nasıl gelir?
İrci.
İrci, emir, dön manasında. Ama bunun başına bir f olsa veya başka bir kelimeden sonra bu yer almış olsa bu kelime önceki kelimenin son harfinin harekesiyle mesela f olduğunu düşünelim. Ferci, artık dön mesela derken fe irci değil yani. Ferci. Geçilen hemze nedir? Vasıl hemzesidir. Mesela üdhul, üdhul, gir. V koysak nasıl okunur?
Vedhul.
Vedhul. Ve udhul değil. Ve udhul hatalı bir okuyuş olur. Vedhul. Evet, başlarında vasıl hemzesi bulunan bu kelimeler nelerdir peki? Ben hani bunu nasıl tanıyabilirim? Hatta yazarken ona göre şapkalı mı yazacağım, şapkasız mı yazacağım? Burada çok hata olabiliyor. Yani hemzeyi ben şapkalı mı yazacağım? Şapkasız olursa vasıl hemzesi, şapkalı olursa katı hemze, geçilmeyen hemze.
Katı.
Evet, şu anda konumuz vasıl hemzesi. Bakalım şimdi neler vasıl hemzesidir?
Eğer bir harfi tarifli bir kelime ise o harfi tarifin yani el takısının elifi vasıl hemzesidir.
Vasıl hemzesidir.
Şapkalı yazılmaz yani. Düz hemze yazılır. Mesela babül beyti, evin kapısı. Burada bir isim tamlaması var. Bakın el takısının başında şapka yok. Görüyor muyuz? Evet. Başka neler vasıl hemzesidir? Sülasi yani üç harfli.
Üç harfli.
Fiillerin emri hazırlarının başındaki eliflerin hepsi
Elif.
Vasıl.
nedir?
Vasıl.
Vasıl hemzesidir. Emri hazır. Mesela ne diyeceksin? Ketebe yektubu üktüb.
Üktüb.
Ve koy başına vektüb ve üktüb demeyeceğiz.
Vektüb.
Vektüb ve de hemze aynı şekilde uzun hemze böyle şapkasız yazacağız. Evet, bir sonraki ekranımızı aşağı indirelim. Mesela bununla alakalı kelimelerimiz var. İftah, aç. V koyarsan veftah.
Veftah.
Nasara yensuru'dan
Unsur.
Önsür.
unsur. V koy
Vensür.
Vensur.
vensur. İfrah kelimesi V koy
Vefrah.
Vefra.
vefrah. Sevin manasında, yardım et manasında ve de aç manasında söylemiş olduk. Hatta bakalım Bakara suresi hani meşhur Amine Resulü söylerken afa, ya'fu, ü'fu mesela emir geliyor. Ü'fu, va'fu ve u'fu değil bakın. Değil mi?
Ve'fu.
Va'fu anne, afa an harfi ceriyle kullanılıyordu. Ve fiille beraber hani mef'ulün başında an oluyordu. Va'fu anna, bizi affet. Ya Kerim, ey Kerim olan, ey yüce olan bizi bağışla. Buradan bir parça. Evet, va'fu anna, bizi affet. Vağfir lena, hani ve iğfir değil. Gafera yağfiru iğfir ama vav geldi.
Ve'fir.
Vağfir, vağfir lena. Gafera'da li harfi ceriyle kullanılıyor. Yani ne demek li harfi ceriyle kullanılmasa ve li için diye tercüme etme, onun parçası, tek kelime gibi kabul et. Vağfir lena, bizi bağışla, bizi affet. Verhamna, rahime yerhamu emir, irham.
Verhamna.
Ve koyunca başına verham yani vasıl hemzesi.
Bizi bağış, merhamet et.
Verhamna, bize merhamet et. Ente mevlana, sen bizim Mevlamızsın.
Sen Mevlamızsın.
Fensurna, Nasara yansur aslında emir, unsur. Fensur, yardım et. Na meful, yani bize yardım et.
Bize yardım et.
O halde bize yardım et. Alel kavmil kafirin, inkar eden kavme karşı bize yardım et.
Kafir top.
Evet, başka ifal babı dışındaki mezit fiillerin elif ile başlayanlarının mazi, emri hazır ve mastarlarının başlarındaki eliflerde böyle nedir arkadaşlar? Vasıl hemzesidir. Bir daha söyleyelim. Bir tek ifal babı Dikkat, if'al babı. Ef'ale yuf'ilu if'alen. Babının hemzesi katıdır. Geriye kalanlar nedir?
Vasıl hemzesi.
Vasıl hemzesidir. İf'al babı dışındaki mezit fiillerin elif ile başlayan. Mesela iştema, if'al babı olmadığına göre oraya şapkalı koymayacağız. Şapka koymayacağız. Tamam mı? Uzun elif yazacağız. Ve içtema diye okumayacağız. Ve iştema diye okuyacağız.
Veçteme.
Evet. Elif ile başlayanların mazi, emri hazır ve mastarların başındaki elifler hepsi nedir?
Vasıl.
Vasıl hemzesi. İnkesara ve koy.
Venkesere.
Venkesara. Kırıldı demek. Mesela kâle içtemi'u dedi ki toplanın. Kâle içtemi'u değil. Evet. İstakbele yestakbilu istikbale. Mesela nedir bu? İfal babı dışında bir kalıptır. O zaman istikbalun tarzında değil mi? Böyle bir mastar geldi. Önüne vav gelince nasıl okuyacağız?
Vestekbal.
Vestikbalun diye okuyacağız. Bir sonraki ekrana bakalım. Aşağıdaki kelimelerin başındaki helifler. Bakalım bazı kelimeler var. Bunları iyi ezberlersek arkadaşlar, bunların başındaki hemzeler vasıl hemzesidir. Geri kalanların hepsi de katı hemzesidir. Şu kelimelere hemen bir bakalım. İbnün vasıl hemzesi, oğul demek. İmru'un erkek demek. İsnani bakın iki. İsmün aynı şekilde. İstün arka demek. İsnetani görüyor musunuz? İmraetün zaten erkek ve kadın ikisi de. İbnün bir de İbnetün. Başka ne var bunun gibi? Eymenu, eymü yemin olsun manasına. Mesela bunlarla ilgili bir cümle yaptığımızı düşünelim. Arkadaşlar vebnü fülanin, işte fülanın oğlu. Ve ibnü demeyeceğiz yani. Vebnü fülanin. İşte ve iki demiş olsak ves netanin demiş oluyoruz. Elin başına li gelirse biliyorsunuz ne yapılmaz? Elin başına li gelirse hemze yazılmaz. Mesela el kalemu, lil kalemi, bak uzatma olduğu için lam geldiği halde şu elif ne yapıldı?
Lil kalemi.
Atıldı. Bir tek orada düşüyor. Es-saffu sınıf, lis saffi diyeceksek fazla uzun olmasın diye onu
Lissaf.